Biz güneşi diyor Cenab-ı Hak bir ışık kaynağı olarak yarattık. Vel kamera nura. Ayı da diyor bir ışık olarak yarattık. Ondan ışık alıyor çünkü güneşten. Ama ışığın kaynağı olarak biz güneşi yarattık. Yani onun içine ışığı veren benim diyor Cenab-ı Hak. Güneşi yaratan benim. Ona o ışığı yükleyen benim. Ayı ondan ışık alıp da o ışığı yansıtacak hale, kıvama getiren de benim diyor Cenab-ı Hak. Sonra ve gadderahu menazile. Sonra o aya veya güneşe bir yörünge tayin ettim, takdir ettim diyor Cenab-ı Hak. Ve gadderahu menazile. Bir menzil, bir yörünge, takip etmesi gereken bir yörünge takdir ettim diyor Cenab-ı Hak. Ben takdir ettim bunu diyor. Niçin li ta'lemu adede sinine vel hesab. İnsanlar senelerin adetlerini, ayları, günleri ve bir takım hesapları yapabilsinler diye biz o aya, güneşe bir yörünge takdir ettik diyor Cenab-ı Hak. Kader işte bu. Onların kaderi bu. Ayla güneşin kaderi bu. Allah takdir etmiş. Başka bir ayette yine Yasin suresinde hepiniz bilirsiniz. Ve şemsu tecri li müstakarrin leha. Zâlike takdirul azizil alim der Cenab-ı Hak. Ve şemsu tecri li müstakarrin leha. Güneş kendisine tayin edilen yörüngede akar durur diyor Cenab-ı Hak. Koşturur durur. Kendisine tayin ettiğimiz o yörüngede, yörüngeden çıkmadan o yörüngede böyle ne kadar takdir ettiysek, hangi hız verdiysek ona biz, o hızda o yörüngede dönüş, dönüp durur, akıp durur, koşturur durur diyor Cenab-ı Hak güneş için. Zâlike takdirul azizil alim.